Herkese selam arkadaşlar. Sahipsizler dizisinin yeni sezonu çok yakında başlıyor. Azize ve Devran'ın aşkı büyük bir sınavdan geçiyor. Devran yaşam mücadelesi verirken Azize hem onu hem Cemo'yu kaybetme korkusuyla sarsılıyor. Eğer senaristler radikal bir karar almazsa Devran hayata tutunacak ve bu aşk bir bebekle taçlanacak. Evet, Azize hamile kalabilir. Zeliha cephesinde ise büyük bir dönüşüm var. Yusuf onu evlenmeden önce hamile bırakıyor ve bu durum Yusuf'un diziden ayrılmasına sonuçlanıyor. Yeni sezonda Zeliha bebeğini tek başına büyütmeye çalışacak, Azize ise ona büyük desteği veren kişi olacak. Yeni sezon 17 Eylül Çarşamba günü başlıyor. Sizce Azize gerçekten hamile mi? Yorumlarda buluşalım. Videomuzu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı sakın unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere.